Kapris Gold'dan bir saray odası alana bir saray odası hediye. Kapris Gold, Bayrampaşa, İstanbul.
Aydan Şener'in değişmeyen güzelliğinin sırrı, ilk kullanımda etkili sonuç veren, özel formülüyle benzerlerinden tamamen farklı Dermokil maske. Önce cildimize uygun ürünü seçiyoruz. Dermokil maske, siyah nokta, ölü hücre ve toksinleri dışarı atarak cildimizdeki ferahlığı anında hissettiriyor. Dermokil'in cilt, vücut ve saç bakım ürünleriyle doğal güzelliğinizi ortaya çıkarın, hep genç kalın. Dermokil, kilden gelen güzellik.
Toplantı ve kongrenin yeni adresi İhlas Armutlu Tatil Köyü. Belediyeler, sanayi kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ve okullar. Evinizin rahatlığında yeşil ve maviyle iç içe eğitim ve motivasyon toplantılarınız için sizi İhlas Armutlu Tatil Köyü'ne bekliyoruz. otuz kişiden beş yüz elli kişiye kadar tam donanımlı toplantı salonları, tam pansiyon konaklama imkanı, her dairede şifalı kaplıca suyu, havuzlarda yirmi sekiz derece ısıtılmış deniz suyu, kür merkezi ve eğlence merkezleri. Hepsi İstanbul'a sadece bir saat uzaklıkta. İhlas Armutlu Tatil Köyü. Rezervasyon sıfır iki yüz yirmi altı beş yüz otuz bir on çift sıfır.